Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle suç yapacağım. Ama yanımda bir tane misafirim var.
Geldim. <laughs>
İşte kuzenim Hiranur.
Bugün sushi yapacağız. Hadi Hazal bak şimdi işbirliği yapalım. Sen içini yap, ben de dışını yapayım. Dışını için bu harç gerek. Yani içi içinde bu harcı gerek. Bir de farklılık olsun diye bir renk daha katalım. Bu da bu olsun.
Ben de ilk harcını yapayım.
Tamam. Evet kızlar bugün sushi yapıyor. Bence güzel olacak.
Bayağı yorucu olacak.
Hadi Hazal yap bakayım.
Şurayı keselim.
Oh, hadi. Ben de yapıyorum. Yor.
Of Hiranur abla benim bitti ya.
Benim de bitti Hazal ama çok yoruldum. Al bir tanesi sana. Oh, çok yoruldum.
Al bu da sana.
Teşekkür ederim. Neyse hadi devam edelim. Diğer çay bunu yapalım, ondan sonra diğer iç harcını yaparız. Şimdi bu renkten katalım. Çok lezzet verir bence.
Bence de kızlar çok güzel gözüküyor.
Ben sardım bile. Ben başladım sarmaya ve bitirdim bile.
Benimki de oldu.
Aa Hazal çok güzel gözüküyor.
Benim de çok güzel gözüküyor.
Şimdi bunları pişireceğiz, değil mi?
Gözükmedi.
Hadi.
İlk keselim bunları, sonra pişirelim.
Şu şilimizi yerleştirelim.
Ben de yerleştireyim.
Yer kalmaz zaten.
Evet şimdi kapatalım. Bir 5 dakikalığına pişmeye bırakalım. Çık çık çık. Evet şu an yandı.
Hadi böyle biz de buraya toplayalım.
Tamam hadi.
Hadi artık tabağa servis etme zamanı. Şu çatalı alayım. Bir tane çatal alayım.
Ben de
Sen de bana yardım et, eşlik et. Alamıyorum. Aldım. Sıcak olabilir, dikkatli ol. Hı? Hadi sen de son kolunu koy.
sıcak değil bu. Artık yiyebiliriz.
Hadi yiyelim.